Selamlar dostlar. Evet, Aşçı Kule Birliği orospu çocuğunun teki bu herhalde. Bir bol şans diyelim bakalım yine de. Evet, gece yaratığı. Şuna hiç bekletmeden oklar atmak istiyorum abi. Yapacak bir şey yok. Keselim bu kahpeyi. Ya bu kule birliğini oynayanın orospu çocuğu olmama ihtimali yok abi. Yok abi. Evet, aman kodum evladı seni. Sik anasını, sik ortadan. <coughs> Neyse, çok basit geldi bu sefer. on altı seviye şeyi domalttık ama ileriki zamanlarda çok sıkıntı çekeceğiz. Evrimli testeye ciddi anlamda bak meleme pişiriyor orada kuleler. Orospu çocuğu Pekka da var. Bizim için sıkıntı yok ama biz mezarlık oynuyoruz. Direkt hasarımızı vuralım. Pekka'yı dondurmaya gerek yok. Başka bir şey atarsa donduracağım. Tamam. Dal, dal kırığını da indirdik. Elektro ruh da bir nevi dondurmuş oldu. Ne oldu yarram? Evet, şu an savunmada biraz güçlük çekeceğiz. İşte bu orospu çocukları böyle arkadaşlar. Bunlara yapacak bir şeyimiz yok. Biz de hasar yiyeceğiz. Onlar da yiyecek mecbur. İskelet iyi ki de atmamışız. Anasını sikecekmiş yoksa oyunun. Şu an attım ama büyücü var, var diye attım. Kuleye vurmasın diye. Hasar yemeyiz herhalde. Güzel. Hasar yemediğimiz hali bin yüz kırk beş can. Evet, bu orospu çocukları gerçekten çok büyük kahpeler. Ağır söyledim arkadaşlar çünkü yeni uyandım. Yeni uyanmadım aslında. Yalan söylemeyeyim. Kulesini siktik ama yapacak bir şey yok. Pekka da bizim üç taçımızı alacaktır muhtemelen. Salacağız. Şu an salmak zorundayız. Alsın zaten tekte bin vuruyordur piç kurusu. Evet. Evet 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 evet. Amun feryadı seni. Gel. Buraya gel de bari. İşte ben bunu hiç sevmiyorum abi. Bunu gerçek anlamda hiç sevmiyorum. Nasıl bu kadar kahpe olabiliyorsun abi? Hiçbir şey yapmıyor şu an arkadaşlar. Sadece kart spamlıyor. Kahpenin toruncağı. Gel. Buna üç taş çekemezsek o bize çekecek. O yüzden iksirini harcadıktan sonra evet biz de sağdan gireceğiz üç taş için. Bombacısı falan var ama kartları biriktirip anasını sikmemiz lazım bunun. Bunlara ben genelde bu şekilde oynuyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Evet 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 şöyle. Bombacısı falan vardı şimdi onun. Goblin lanet de var. Hadi. Hadi orospu çocuğu. Bir daha. Ananı sikeyim, bir daha bir daha bir daha. Orospu çocuğu ya.